Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, sosyal konut projesine başvuru sayısının üç milyon dört yüz altmış altı bin iki yüz elliye ulaştığını açıkladı. Elazığ'da da sosyal konut projesine başvura-, başvuranların sayısı bin altı yüz elli oldu.
Cumhuriyet tarihinin en büyük ve en kapsamlı sosyal konut projesi için başvurular hız kesmeden devam ediyor. on üç Eylül'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından detayları açıklanan projenin adı İlk Evim, İlk İş Yerim olarak açıklandı. Dar gelirli vatandaşlar için hayata geçirilen proje kapsamında ilk etapta iki yüz elli bin konut yapılacak. Bu kapsamda kiralardan daha az bir şekilde kredi ödeyerek ev sahibi olmak isteyen vatandaşlar projeye ilk günden itibaren yoğun ilgi gösteriyor. Projeye ilk gün başvuranların sayısı sekiz yüz altmış beş bine ulaşırken son gelen bilgilere göre başvuru sayısı üç buçuk milyona yaklaştı. Elazığ'da da sosyal konut projesi kapsamında yapılacak olan bin altı yüz elli bir adet konut için başvuranların sayısı bin altı yüz elli oldu. Konuya ilişkin açıklama Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'dan geldi. Bakan Kurum, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Milletimizin ilk evim, ilk iş yerim projemize inancı tam. Projemize başvuranların sayısı üç buçuk milyona yaklaştı. Saat dokuz itibariyle başvuru sayısı tam olarak üç milyon dört yüz altmış altı bin iki yüz elli. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu güveni boşa çıkarmayacağız.